Ruthless'tan bizi takip eden herkese ve geri kalan tüm dünyaya merhabalar. Gururla iletmekteyiz ki sonunda Risk Türkiye haritamızı bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi öncelikle aklınızda birçok soru işareti bulunuyor. Farkındayım. Birincisi bu harita nedir? Nasıl yapıldı? Bu trading postlar nedir? Nasıl oynanıyor? Ve bunun sizinle olan ilgisi nedir? Teker teker bütün soruları şimdi bu içeriğimizde cevaplayacağız sevgili arkadaşlar. Öncelikle risk modunun ne olduğuyla başlayalım. Şimdi risk modu normal şartlar altında sevgili arkadaşlar, eski Age of Empires 3'ten beri kullanıcıların kendi oluşturdukları haritalar üzerinde oynadıkları bir oyun modudur. Özel bir oyun modudur. Bu özel oyun modunu nasıl oynayabiliriz? Şu şekilde. Örneğin bir kaşifle başlarız. Herhangi bir şekilde odun dışında bir kaynağımız olmaz. Sadece sonsuz odunumuz olur. Başka hiçbir kaynağımız olmaz. Town center vesaire inşa edemeyiz. Ana şehir sevkiyatlarına erişimimiz yoktur. Ve burada gördüğünüz trading postlara, yani ticaret merkezlerini inşa ettiğimiz postlarla birlikte otomatik asker çıkartırız. Örnek veriyorum. Şurada gördüğünüz post. Her 15 saniyede bir şurada gördüğünüz alana musketeer, yani silahşör çıkartmaktadır. Aynı şekilde buna benzer şekilde burada gördüğünüz trading post şurada gördüğünüz alana 200 saniyede bir gemi çıkartmaktadır. Bütün ticaret merkezleri bu şekilde asker basımına yaramaktadır. Tekrar üzerinden geçiyorum yanlış anlaşılma olmasın diye. Sadece kaşifinizle buradaki trading post'u kurmanız sizin otomatik olarak sürekli şuraya sizin, yani size ait olan askerlerin çıkmasına yetecektir. Başka hiçbir ekstra işlem yapmanıza gerek yoktur. Bu zaten eskiden beri Age of Empires 3'ten beri oynanan bir mod. Risk Avrupa, Risk işte Amerika olsun, Risk işte Asya gibi özel haritalar zaten bugüne kadar farklı kullanıcılar tarafından oluşturuldu. Biz de dedik ki bizim neden kendimize ait bir haritamız olmasın ve bunu yaptık. Risk Türkiye'yi tabii günlerce süren uğraşlardan sonra, böyle basit durduğuna bakmayın sevgili arkadaşlar. Günlerce gece gündüz çalışmamızın sonucunda bitirmiş olduk. Şimdi bu modun Türkiye'ye uyarlanmış halinde bu haritada gördüğünüz gibi birinci oyuncu pembe olan İngiliz, ikinci oyuncu mavi İspanyol, üçüncü oyuncu Fransız Akdeniz, dördüncü oyuncu Hindistan Güneydoğu Anadolu bölgesi, beşinci oyuncu Osmanlı İç Anadolu bölgesi, altıncı oyuncu Karadeniz bölgesinde Cermenler, 7. oyuncu Rusya, Kırım bölgesi ve son olarak 8. oyuncu Japonya, Doğu Anadolu bölgesinde. Şimdi sevgili arkadaşlar, her oyuncu kendi postlarını aldığı takdirde kendi ülkesinin zaten askerlerini çıkartabiliyor. Bu askerleri nasıl savaştırabilirsiniz? Rakibinize saldırdığınızda ileri öne geçerseniz, ki geriye de düşebilirsiniz, öne de geçebilirsiniz. Bu şartlar altında rakibinizin trading postlarını ele geçirdiğinizde o trading postlardan da asker çıkartmaya sürekli olarak devam ediyorsunuz. Böyle özel hazırlanmış, sadece keyfine oynanacak bir mod. Osmanlı sizin de gördüğünüz üzere tam bütün ırkların ortasında, yani İç Anadolu bölgesinde tam ortada kalıyor. Ve bu sebepten dolayı Osmanlı'nın bazı artıları var. Birincisi, herkesin tek kat, Osmanlı'nın iki kat duvarı var. İkincisi, herkesin 8, Osmanlı'nın 10 tane trading postu var. Ve üçüncüsü, Memlük ve Kulverin gibi, Memlük, Kulverin hatta Nizam Fusulleri gibi özel birimlere sahip diğer ırklarda bulunmayan. Rusya aynı şekilde askerleri zayıf olduğu için şurada gördüğünüz ticaret merkezinden Lil gülle topu çıkartabiliyor. Aynı şekilde mesela Japonya Hatamoto Samurai'yi çıkartabiliyor. Vesaire. Bu şekilde bir oynanışa sahip ve bunun haricinde haritada tam şu an itibariyle gördüğünüz 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane paralı asker özel yerli yerleşimi bulunuyor. Yalnız bu yerli yerleşimlerinin önünde orayı koruyan, her gördüğüne saldıran askerler bulunuyor. Sadece yanına yaklaşmanız bile size saldırmasına yetecektir. Onları hakladığınızda hangi asker, hangi askeri birim o trading postu koruyorsa o trading postu aldığınızda, siz ele geçirdiğinizde içinden o çıkacaktır. Yani şurada gördüğünüz gibi mesela burası İsviçreli mızraklı asker veriyor. Burası ne veriyormuş? Yager. Burası ne veriyormuş? Fusulyer vesaire. Şimdi bunun sizinle olan ilgisine gelelim sevgili arkadaşlar. Siz de bu haritada bizimle iletişime geçerek bunu elde edebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde yükleme yapabilirsiniz. Sadece bu haritaya sahip olan birisinin kurduğu oyuna katılmanız, bu haritayı yükleyip sizin de o harita üzerinde oyun kurmanızı ve oynamanızı sağlayacaktır. Böylece sizlere şu çağrıyı yapmak istiyoruz. Hem gelip de bu haritayı elde edebilirsiniz, Risk Türkiye haritasını ve arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Hem de diyorsanız ki benim hani oynamak isterim ama fazla hani tanıdığım şeyim yok, yani burada ben 6-7 kişi bulamam birlikte oynayacak diyorsanız sizinle birlikte oynayacak takım arkadaşları da elde edebilirsiniz tabii ki sunucumuzda. Aşağıdaki açıklama kısmına Discord sunucu adresimizi bıraktık. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Bu haritada yani direkt 10 dakika sonra bile oynamaya başlayabilirsiniz bizimle iletişime geçtiğiniz takdirde. İzleyenlere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir diğer içeriğimizde sizlerle görüşmek üzere.